Hepinize merhaba arkadaşlar, ben tekrar bugün yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Minecraft'ın en ama en ama en Minecraft'ın ilk çıkmış sürümünü oynuyoruz. Arkadaşlar benim abim var. O yüzden biz abimle bir şey dedik. Abi bak, benim bir tane sesim var. Onun şifresini bir yere sakladım ve onun doğrusu bir tane var, bir tane de yanlışı var. Onu bulabilirsen bu sesimi açabilirsin dedim. Şifresini yapabilirsin dedim. Abim de tamam dedi. Abim kendini daha hazırlamadı. Ben şuradan eşyalarımı hemen alayım. Arkadaşlar ben hemen eşyalarımı alayım. Şu kemiği de alayım da. Ne olur ne olmaz. Gelin buradan çıkayım. Ha arkadaşlar, bir de ben soba yaptım. Bir de ben ilk defa sizin ilk bu kanalım ilk olduğu için ben gel lan buraya. Vay, saldırmıyor bile örümcek. Ama ben ona saldırırım. Arkadaşlar dünyanın en korkunç canavarları bu Herobrine. Arkadaşlar bunun taktiğini ne biliyor musun? Iron Sword'unuz var mı? Gelin. Saldır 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 saldır. Patladı ya. Bunu gösteremedim. Kemikler de iyidir. Güzeldir. Benim burada köpek diye bir şey var. İşte benim bir tane köpeğim vardı. Öldü. Vay. Güzel kemik çıkıyor var ya. Hayır, bunu da yapamadım ya. Arkadaşlar bir de bu zorda olduğu için var. Bir de neden o kadar hasar yemiyorsun diye. Benim demir setim var. Ben demir setimi çıkartayım arkadaşlar. O kadar hasar alacağını görmedim ben artık. Demir sette değilim. Arkadaşlar bir de ben bu modda bebeğim. Bu yüzden ben bu modda bebek olduğum için ben bebek gibi konuşmak zorundayım ama ben bebek gibi konuşmak istemiyorum ama ben şimdi bir bebek gibi konuşayım mı? Bu bebek gibi konuştuğumu sevenler yorum bir tane like atsın. Merhaba merhaba. Vay. Bu dünyanın en yaş payışı. Hayır. Güzel güzel kârdayız bugün de. <laughs> Arkadaşlar bir de herhalde bu oyunda Herobrine diye birisi var. Onu bilmeyenler varsa ben direkt bu benim asker evime gerek yok.
Tıtın tıtın. Aha köpek, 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 köpek. Köpek buldum kardeşim. Aha iki tane, bir tane daha köpek buldum. Bak bunu tek yaparsam diğer kişi zaten kolay. Lan hadi. Dur. Gel buraya köpek. Bir benden bir şey çaldı. Bakın burada da bir tane köpek var. Aha. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ben bir şey düşünüyorum. Olur mu olmaz mı lan? Olur mu olmaz mı? Kim yener? Düşünüyorum ki benim iki tane köpeğim var ya. Biri bu, biri bu. İşte ben bunu alıp hemen direkt buna vurup hemen şuradaki köpeği de vursam mı? Zaten benim köpekler beni koruyor. Bir tane daha köpek varmış. Burada köpek cenneti var. Köpekler arkadaşlar bu modda en eski sürümde <sighs> koyunları öldürüyor. Bu yüzden burada koyunların eşyası var. Arkadaşlar bir denesem mi lan? Neyse ben köpeklerimi alıp evime gideceğim. Hadi gel küçük küçük küçük. Arkadaşlar bu modda garip. Neden bilmiyorum. Bunda inekten deri çıkıyor da tek. Arkadaşlar ben onun adını ağzıma almayayım. Tek bunda yemek var. <coughs> Bismillah. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim arkadaşım aramıştı o yüzden. Eyvah ben kılıcı neden çektim anam neden? Arkadaşlar onu demek istemiyorum ama desem mi demesem mi bilmiyorum. Neyse ben direkt eve gideyim. Aha bak bir tane daha gördüm. Onu bir sefer ben elimle vurdum ki köpeklerim de gelsin öldürsün. Bir daha bir daha bir daha. Ya o değilmiş ya bakın. Neredesin? Ha bak. Tek bundan yemek çıkıyor. Abi bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz köpekler? Şimdi ben direkt eve gideceğim. Ben böyle gideceğim. Arkadaşlar bak oyunun bug'ı. Neydi?
Arkadaşlar bizim ilk videomuz böyle olsun. Arkadaşlar bir de bunlar ne işe yarıyor derseniz biz abimle kendimizde bir oyun oynamıştık ve ben yenmiştim. Yemeklerimi doğru düzgün kullanmıştım. Bak şunlara. Gelin lan buraya. Vurun koçlarım. Arkadaşlar bakın bu abimin evi. Benim evim. Arkadaşlar benim evimi göstereyim mi göstermeyeyim mi? Göstereyim mi göstermeyeyim mi? Gösteriyorum. Benim evim güzel evim. Benim evim güzel evim. Ben direkt oradan çekmek istemiyorum. Ben evimin buradan çatısına çıkıyorum. Köpekler orada kaldı neyse. Ben direkt aşağı atlayayım. Postama ben eşyalarımı bırakmam. Bir işi gelip çalar. Işınlanıyor zaten bunlar. Ben eşyalarımı buraya bırakayım da. Arkadaşlar bir de ben şu setimi buraya bırakayım diyecektim ki yok. Neyse. Ye, güzel. Ben şunu kullanmadığım için arkadaşlar ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Geleceğim evin tam burasına, burasına ve orasına yapacağım. Niye bu? Gelin gelin. Gir. Sen de otur. Girin lan. Ah. Hadi. Heh. Girdi girecek. Bak bu girdi tamam. Otur bakayım oğlum. Bugün de kardeş iki tane köpeğimiz oldu. Aa. Arkadaşlar ben direkt bunu hemen koyayım da bir dakika. Kapısını kapatayım. Arkadaşlar neydi? Bunu söylemediğim için kızanlar olabilir. Burası çöp. Bakın böyle bir tane çöp. İsterseniz tuvaletinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Dışarı çıkmayın. Koronavirüsü olduğu için dışarı çıkmayın. O yüzden ve benimle gelin video izleyin. Benim videomu izleyin. Kanalıma abone olup videolarımı like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bye bye.